Salih abi ya. Salih abi her yerden sen çıkıyorsun yahu.
Efendim? Nereden olsa ben çıkarım. Buranın lastik sapanı benim.
Lastik sapan ne? Sen şöyle yanıma gel gel. Lastik sapan ne demek oluyor? Ay.
Lastik sapanı ne demek? Her işte koşan bir insan.
Burası çok akustik vallahi, inanılmaz ses var.
Ama çarpabilirler bak.
Kim çarpıyor?
Dikkat et.
Aman aman aman.
Kamyonumuz geliyor, tırımız hemen çıkıyor.
Ne şimdi bu, bu, bu ne oluyor Salih abi?
Bu transparan oluyor.
Transpalet. Ee, Salih abi bu tırın içini böyle yapmışlar değil mi?
Evet, evet.
Bunlar yurt dışına mı gidiyor?
Yurt dışına gidiyor. Aynen.
Peki burada e, dolap mı var? Nasıl oluyor? Nasıl koruyorsunuz?
So soğutmalı, klimalı.
Ya.
Tabii. otuz dereceye basarlar, klima devam eder.
Bak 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 yine geliyor. Bunların hepsi domates değil mi Salih abi?
Domates, domates, domates. Hepsi domates.
Amanin! Başımıza iş gelmesin. Gel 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 Salih abicim böyle.
Gelmez, gelmez abi.
Gel gel gel. Salih abi sen mi yurt dışına götüreceksin?
Yok ben götürmezim, şoförler var.
Şoför nerede? Aa oradaymış bak bak.
Aa gel gelmiş, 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 gel abi, gel, gel, gelmiş.
Abicim gel gel gel. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İzmirlisiniz. Gözlerinizden belli. Böyle bir sarışınlık var, o yüzden merak ettim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İsminiz neydi?
Fuat.
Fuat abi. Şimdi bu tır yurt dışına gidecek değil mi? Böyle zaten burası buzdolabıymış galiba.
Evet. Tabii ki. Aynen.
Şu anda açık değil, merak etmeyin. Ben de korkmuştum.
Aynen.
Soğuk mu diye. Ama soğuk değil. Ama bu domatesler ham da gidenler.
Tabii gidene kadar kendi rengini alıyor zaten.
Ha gidene kadar rengini alıyor.
Tabii. Tabii.
Hmm.
Ona göre derecesini çok.
Fuat abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ömrümde ilk defa bir tıra biniyorum.
Doğru.
Ve içi buzdolabı gibi olan tıra biniyorum.
Evet.
Ve şu anda da sesim acayip akustik geliyor.
Doğru.
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı, domatesin çekirdeği sapsarı sapsarı. Erkekler bu dünyanın şapşalı şapşalı.
Öyle demeyelim de.
Erkekler.
<laughs>
<laughs> Vallahi ben bir şey demedim Fuat abi. Şarkı böyle söylüyor. Ben ne yapabilirim?
Doğrudur. Yazan biraz yanlış yazmış.
Aa, ya.
<laughs>
<laughs> Bunu yazan kesin bir hanımefendiydi.
Doğru.
Kadınlar bu dünyanın yıldızı diyor şarkı.
İlla ki tabii başımızın tacısınız.
Erkekler de çok mersi.
Doğrudur.
Şimdi ben konuyu değiştirmeden Fuat abicim sana çok merak ettiğim sorular var.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bu buzdolabının soğukluğu sen mesela araba sürerken seni etkiliyor mu?
Hı hı.
Soğuk oluyor mu?
Hayır. İçeriyle dışarının alakası yok. Yani buradaki e, kurduğumuz, yaptığımız derece gideceğimiz dış ülkedeki e, ülkeye kadar onun zaten derecesini korumakla mükellef.
Hı hı. Fuat abicim şimdi yolculuk nereye?
Evet. Bosna Hersek.
Bosna Hersek. Kaç saat sürüyor mesela buradan?
Evet. Ya takiben e, takriben aşağı yukarı dört günü falan geçer.
Peki domatesler bozulmuyor mu?
Hayır, kesinlikle. Yani buradan aldığımız ürünü e, boşaltacağımız ülkeye kadar aynı derecesinde korumakla mükellef. Zaten bunun görevi o yani.
Dört gün gidip gelmek zor olmuyor mu?
Evet. E tabii ki zor oluyor ama bu bizim e, mesleğimiz yani.
Tırcı, işte kamyoncu demeyi de sevmiyorsunuz.
Hı hı.
Tır şoförü, kamyon şoförü.
Evet. Evet. Yani yani şimdi bu e, söylediğiniz tabirler Türkiye içerisinde.
Buradan da bilgilendirmeleri de verelim. <laughs>
Biz şimdi transportçu olduğumuz için Avrupa'ya gittiğimiz için yani bizim ismimiz birazcık daha farklı oluyor.
Transporter mı oluyor bunun adı?
Transportçuluk. Yani Avrupa.
Ha, transportçuluk oluyor.
Portçuluk. Evet.
Yeni bir şey daha öğrendim.
Dört gün gidiyorsun, dört günde dönüyorsun, eder sekiz gün, iki günde, iki günde molası de on gün.
Evet. Ya on güne geçer. Tabii on güne geçer.
Yenge hanımı özlüyorsundur, evlisindir kesin.
İlla ki tabii ki. Evet.
E peki işinden şikayetçi değil mi yenge?
Ama beni alırken de bu işi yaptığımı biliyordu yani. Yani.
Ya o zaman buradan yengeye duyurulur.
<laughs> Yani.
Yani eşinizi işiyle alıyorsunuz değil mi?
Yani tabii ki.
Şikayet yok.
Yok kesinlikle. Farklı bir ülke.
Yenge seni çok arıyor mu?
Ne gibi? Tabii ki arıyor. Yani.
Mesela günde kaç sefer arıyor?
Ya bir veya iki.
Günde bir sefer mi arıyor?
<laughs> Yani.
Aa.
<laughs> Telefonla görüşme şansımız az çünkü. Dışarıda.
Ha, yurt dışında oldun.
Tabii.
E, o zaman sen rahatsın Fuat abi.
Ya,
Peki yenge kıskanmıyor mu uzun yolculuk?
ya kıskansa da yapacak bir şey yok yani. Bu benim mesleğim <laughs> ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Elinden gelen bir şey yok yani.
Peki böyle <laughs> yok yoksa yoksa yengeyle aranız bozulacak ha?
Ama fazla da sıkıştırmayın bak yani. <laughs> Yani.
<laughs> Yok yok bozulmaz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani sizler iyi ki varsınız. Hepiniz bizler için önemlisiniz.
Ya
Mesela yurt dışında yaşayan bir sürü gurbetçilerimiz var.
tabii ki.
Buradan onlara selam olsun.
Yani,
Sizler sayesinde memleketimizde yetişen domatesi, biberi işte her neyse onları yeme fırsatı buluyorlar.
evet. Yani tabii ki.
Size göre en yakın yol neresi oluyor?
Bulgar, Bulgaristan.
O günde e, git gel bir hafta.
Bir hafta. Tabii bir hafta. Evet.
En uzun yer neresi oluyor?
Portekiz.
Portekiz'e kadar gidiyorsunuz maşallah ya.
Evet.
Peki o kaç gün sürüyor?
Ee, yirmi iki günde seferi tamamlıyorum.
on bir gün gittin, on bir gün döndün.
Tabii ki.
Aa, maşallah. Peki kaç gün dinleniyorsun?
Ha, döndüğümde tabii ki üç beş gün burada kalıyoruz. Bir hafta falan kalıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim Fuat abi. Peki yirmi iki gün yani ayın neredeyse tamamı yoksun.
Dörtte üçü.
Aynen dörtte üçü yoksun.
Dörtte üçü. Evet.
Parası kurtarıyor mu seni?
Elhamdülillah. Allah bereket versin.
<laughs> Çoluk çocuk aç değil, her şey yolunda.
<laughs> Yani yok çok şükür kimseye muhtaç değiliz.
<laughs> Ay Fuat abicim ya, sen çok keyifli bir adamsın.
Aynen.
Sen, seninle keyifli de geçiyordur yolculuk.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İlla ki.
Yanında kimse oluyor mu?
Hayır, yalnız gidiyoruz.
Tek başına.
Tabii ki.
Peki geceleri yorucu olmuyor mu?
Dışı dokuz saat sonra zaten pause yapıyorum. Yani e, kullanma şansım yok. Çünkü Avrupa'daki trafik kurallarıyla Türkiye'deki gibi değil. Yani ben o aracı dokuz saat kullandıktan sonra dokuz saat yatacaksın.
Nasıl oluyor?
İstirahat saatleri araçta.
Nerede uyuyorsun peki? Arabanın içinde mi uyuyorsun?
Tabii.
Yatak mı var?
Tabii ki iki tane ranzası var.
Ya ben hiç görmedim, görmek istiyorum.
Ön tarafta buyurun.
Gidip bakalım mı?
E tabii buyurun.
Hadi gidip bakalım Fuat abicim, merak ettim. Ömrümde ilk defa tıra bineceğim. Vallahi şöyle tır şoförlüğü de yakışır mı bilmiyorum ama bir şoför nebahatliğim vardır. Araba kullanmayı da severim, iyi de bilirim. Bakalım Fuat abi bize yatağını gösterecek, yattığı yeri gösterecek. Bakalım neler yapıyormuş. Buradan hanımına da duyurulur bakalım neler oluyor. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Fuat abicim, kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Amanin bu ne zormuş. Ah ben
Bahar Hanım, ayakkabılarımızı çıkartırız değil mi?
ayakkabıları da mı çıkartıyoruz? Eyvah eyvah.
E tabii ki burası bizim evimiz yani tabii.
<laughs> Hadi bakalım.
Direksiyon böyle mi?
O yatıyor. Kucağına kadar geliyor.
Ha. Fuat abi ne kadar temiz burası ya.
Efendim. Teşekkür ederim. Ya, evimiz bizim bu.
Bir bir erkeğin e, bulunduğu yer bu kadar temiz olur mu ya? Bunu da attım.
Neden?
O da gitti.
Tabii ki temiz. <laughs> Yani tabii ki temiz.
<laughs> Nasıl temizlik yapıyorsun burada?
<laughs> E, kendim temizliyorum.
Kendin.
Tabii ki.
Ki bu yukarıdaki ne?
O da yatak. Açayım isterseniz.
O yatak mı oluyor?
Tabii o da yatak. İkinci yatağımız bu şekilde.
Abi bir şey söyleyeceğim Fuat abi, aman kafamıza düşmez değil mi bu?
Ranza. Yok, düşmez kesinlikle.
Ha. O nasıl oluyor şimdi? Nasıl çıkıyorsunuz oraya?
Bak bu şekilde. Bunu indiriyorum. Burada merdiveni var.
Evet.
Ranza buraya indiği zaman basıp üzerine çıkıyorsun.
Ha. E, peki burada mı uyuyorsun sen?
Ben normalde burada yatıyorum. Tabii ikinci bir arkadaş olursa orada yatıyor.
E,
O da zaten genellikle olmuyor. Çünkü Avrupa'ya çalıştığım için yani yanımızda adam götürme gibi bir şeklimiz yok. Ha, şirketin ikinci bir şoförü olursa o zaman tabii ki.
bu yatak dar değil mi sana?
Yok hayır, ben bu koltukları öne alıyorum.
Ha, bunlar öne mi geliyor?
Tabii açılıyor. Evet. Rahatlıyor.
Ha, bu bu çift çift kişilik öyle mi?
Burası daha geniş. Yok hayır, tek kişilik yani. Tuzağa düşmem yani öyle çift kişilik falan da.
Ha, ama bayağı da yumuşakmış ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu direksiyon niye böyle? Bunu na- nasıl aşağı indiriyor?
O direksiyon normalde bak orada pedal var. Ona bastığın zaman bas ona.
Bu, buna mı basıyorum?
Serttir biraz. Sen bas ona yani.
Peki bu tır e, yolculukları hep böyle yavaş yavaş değil mi? En çok hızınız,
seksen üç ile e, seksen beş.
en sınırınız.
Tabii yani bizim bize verilen sınır bu.
Ha.
Zaten burada takograf var. Bu takograf dediğimiz alette bütün e, kullanımlarım, hatalarım, her şeyim orada çıkabiliyor yani. Polis durdurdu.
Peki hiç hiç uyuyakaldın mı Fuat abi?
Ne gibi?
Yolda giderken.
Direksiyon başında mı?
Aynen.
Ya tabii ki bu e, daha önceki cahillik dönemlerimizde oluyor ama e, dışarıya başladığımızdan sonra kesinlikle yani yurt dışında çalışmadığımız için yurt dışındaki bütün kurallara uymak zorundayız yani.
Hı hı. Peki büyük bir kazan var mı?
Yok hayır.
Fuat abi şimdi ben şu e, kapıyı bir kapatayım.
Evet. Tabii ki buyurun.
Buradan düşsen de var ya, üçüncü kattan düşmüş etkisini yaratır insana yani.
<laughs> Aynen.
Kafan gözün her yerin dağılır değil mi Fuat abi?
<laughs> Evet yani inerken.
Vallahi o yüzden dikkatli olmak lazım.
Ya tabii ki inerken çıkarken
Bismillahirrahmanirrahim. Çok da ağırmış. Hı. Tırın da güzel, yeni galiba.
yeni.
Uzun yol müziksiz geçmez.
E tabii ki. İlla ki.
Böyle eşin aklına geldiği zaman ne yapıyorsun? Hangi şarkıları dinliyorsun? Eşinin bir şarkısı var mı Fuat abicim?
Ya şimdi şimdi şöyle bir şey. Yani e, tabii ki belli e, başlı parçalar dinliyoruz ama yani genellikle hep moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Çünkü e, gurbet eldesin, sıladasın, uzaksın yani ülkenden uzaksın, yabancı insanların içerisindesin.
Mesela hangi? Hı hı.
Yani e, dilleri, ırkları farklı. E, uyum sağlamaya çalışıyorsun ister istemez.
Hı hı.
E, tabii ki bazen hüzünlü de oluyor, neşeli günlerimiz oluyor ama çoğu zaman hep neşeden taraftarıyım yani.
Ya şöyle eşine bir hasret dedin, gurbet dedin.
E tabii ki oluyor ister istemez <laughs> olmuyor değil yani.
Ya hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Evvel yükseklerden uçtum, dizindi şimdi gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımda kışlar. Sana geldi olmaz işler, bin bir dertle yandı gönlüm. Eşinin adı neydi?
Sibel.
Sibel Hanım'a buradan bu şarkı, bu güzel türkü armağan olsun ya, değil mi?
Teşekkür ederim tabii ki.
O, o seni çok özlüyordur şimdi.
Tabii ki. Yani e, bu karşılıklı o beni ne kadar özlüyorsa ben de onu o kadar özlüyorum yani sonuçta tabii ki.
Ya ne güzel. Buradan Sibel Hanım'a duyurulur efendim. Ben geldim, eşinizin ortamını gördüm. Burada bir sıkıntı görünmüyor. Yemeği ne yapıyorsun Fuat abi?
Yemek e, sağ tarafta dorsemde şey var. E, kendi sandığım var. Yani orası bir nevi mutfak gibi bir olay. Orayı da göstereyim size.
Sen ciddi misin?
Evet, göstereyim orayı.
Aa, başka ülkelerde e, in- hani damak tadımıza, zevkimize uygun yemekler de yok.
Şimdi ya öyle bir de bir şöyle bir şey. Biz şimdi yurt dışına çıkarken kendi e, yiyeceğimiz erzağı ona göre alıyoruz. Yani etidir, atıyorum yumurtasıdır, peyniridir şuradan.
Hı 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 hı.
Zaten burada kendi aracımızda buzdolabımız var burada.
Ya, aa.
Tabii kendi buzdolabımız. Burayı dolduruyoruz. Orada e, günlük duruma göre canımız ne isterse ona göre yemek yapıyoruz. Ben sefere çıkacağım için e, alışveriş yapmadım.
Hı hı.
Yarın Allah nasip ederse komple. Şimdi bugün yükledikten sonra çıkacağım. Yarın e, alışverişimi yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışına o şekilde çıkarım.
Oh ne güzel. Hadi o zaman gidip e, yemek yaptığın yeri de görelim.
Tabii ki. Tabii.
Efendim. Yalnız ben bu işi sevdim biliyor musunuz? Biz şimdi Fuat abinin evindeydik. Gördüğünüz gibi dolabı vardı, yatağı vardı, vardı da vardı. Bir de mutfağım var dedi ve ben ilk defa bir tırda yatak gördüğüm gibi mutfakta göreceğim. Şimdi Fuat abimiz yanımda. Selam Fuat abicim.
Selam.
Ne güzel bize evini açtın, kapılarını açtın.
Ne demek?
Öncelikle kendi adıma teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu mutfak burada mı?
Evet, burası.
Her yerde bir şeyler var.
Tabii ki.
Gizlemişsiniz tıra valla.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi Fuat abi?
<laughs> Söyle.
Ben az önce tıra bindim ve indim.
Evet.
Ömrümde ilk defa geçen programlarda eşeğe bindim ben. Yemin ederim eşeğe binmek tıra binmekten daha kolaydı.
Hazır.
Aynen.
<laughs>
Daha kolaydı. Bildiğin üçüncü kata çıkıyor gibi merdivenleri var, zor.
Evet, yüksek. Aynen.
Aynen. Hadi şu mutfağa bir bakalım mı Fuat abi? Oh oh oh. Yalnız Fuat abi temiz bir adam, düzgün bir adam. Baksanıza her şey yerli yerinde maşallah. Fuat abi her şeyde var. Tencere var, tava var.
Evet, tabii ki.
Tüpte mi var? Tüpte mi var dedim ya. Vallahi tüpsüz ne yapılabilir ki? Doğru söylüyorsun.
Ya işte e, tabii.
Bayağı tertiplisin vallahi.
Ya böyle olmak zorundayız. Yani kahvemiz, çayımız, şekerimiz.
Ee, en kolay yaptığın yemek hangisi?
Ya en kolay yaptığım menemen.
Yani, yani tipik tipik Türk erkeği.
Sucuklu yumurta ya tabii kızartma olur o tarz şeyler. Yani
Bulaşıkları ne yapıyorsun Fuat abicim peki?
yıkıyorum. Arka, arkada kazanımız var, su kazanımız var.
Nerede? Bayağı tertipli düzenlisin.
Ya mecbur öyle olmak zorundayız yani.
Oh oh oh.
Yani bir tek ben değil, bütün arkadaşlarım bu şekilde olmak zorunda.
Bir şey soracağım. Sana yemek yapmayı kim öğretti?
Ustalarımız.
Ustalar kim?
Tabii daha beni yani bu işe yetiştiren arkadaşlar.
Öyle mi?
Tabii ki yani.
He, sizde de de- dede torun ilişkisi var yani, usta çırak ilişkisi.
Ya tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ya düşünsene Fuat abi. Menemen yapmışsın, domatesi, soğanı, biberi kavurmuşsun, tam yiyeceksin.
Evet, evet.
Tuzu unutmuşsun.
Ya unutma gibi bir şansımız yok ama unutursak da yapacak bir şey yok yani.
Ne yaptın mesela? Tuzsuz menemen yiyorsun yani.
<laughs> Yani tabii aslında tuz zaten zararlı biliyorsunuz yani. Tuzsuz da yesek önemli değil yani.
Ya zarar zararlı da hani ben mesela tuzsuz yemek asla yiyemem.
<laughs>
Hani bana yavan gelir.
Ya ya doğrudur.
Hani o an mesela yemekte en önemli şeyi unuttum.
Hı hı. Evet.
Bir de yurt dışındasın, hani bulma şansın da zor.
Şöyle bir şansımız var. E, şimdi durduğumuz yerlerde tamam genellikle Türk arabalarının durduğu yerler oluyor.
He, komşuculuk var.
Ha, illa ki tabii illa ki ondan bir eksiğini giderebiliyorsun.
<laughs>
Yani onun eksiği olur, senin eksiğin olur. İlla ki yani yurt dışında birazcık daha birbirimize daha çok e, bağlanıyoruz.
Hı.
Yani hani bir eksiğin olursa herkes birbirinden eksiğini giderebiliyor.
Oh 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 ne güzel ya, vallahi ne kadar güzel.
Tamamlıyor yani. Evet.
Her şey güzel hoş da bu banyo işini ne yapıyorsunuz?
Evet.
yirmi iki gün Portekiz'e gittin.
Evet.
Ne yapıyorsun mesela?
Şimdi onu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir şey var. Eğer gemiyle gidersen gemide duş alma ihtimalimiz çok yüksek. Var yani.
Aha.
Durduğun out of'larda öyle söyleyeyim.
Out of ne demek?
Out of dediğim yani bizim Türkiye'deki benzinliklerin ismi.
Aha.
Ha, orada park alanlarında zaten banyo sorunu kesinlikle yok. Ücreti karşılığında banyonu yapıyorsun. Avrupa'da çoğu fabrikada e, duş alma şansın var zaten.
Dil bilmek lazım mı?
Ve kendini anlatabiliyorsun yani anlatabileceğin kadar. Kendi tabii ki.
Ya abi beden dili ha abi.
<laughs> Yok.
Duş var mı? Böyle mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Yok. <laughs> Kendini anlatabiliyorsun zaten.
<laughs> Fuat abi. Beden diliyle değil mi?
Yani ya gittiğin yani
Duş her yerde duş zaten. Su, tuvalet, W C.
evet.
Bu kadar yani.
Aynen ya. <laughs>
<laughs> Şimdi Fuat abicim, seninle ettiğim sohbetten inanılmaz keyif aldım. Ee, işiniz çok zor. Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederiz sağ olun.
Ama e, gördüğüm kadarıyla her şey yerli yerince.
Evet.
Mutfak var, yatak var.
Evet.
Buradan uzun yol şoförlerine, ailelerine kocaman selamlarımız olsun. Ve e, hiçbir şey zor değil. Gördüğünüz gibi hayat artık o kadar çok kolaylaşmış ki Fuat abimiz de bize gösterdi.
Evet.
Buradan hepinize selam, sevgi bizden olsun. Fuat abicim kazasız, belasız yolculuklar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.